E, Depay'a gelelim o zaman. İspanyol basını bile Galatasaray'ın bir milyarlık gecesini baz aldı. Dedi ki Galatasaray e, Depay için girişimlerde bulunabilir. Icardi'nin zaten bonservisiyle alakalı Başkan Dursun Özbek'in de açıklamaları var. Dedi ki hani almak isteriz ama biraz da zor olduğu cümlelerini söylemese de yansıdı söylediklerine. Yani onu bir ima etti. Zor Icardi çünkü on beş milyon euro civarı bir bonservis istiyor Paris Saint-Germain. altı milyon euro civarı bir yıllık maaşı var. Acaba Depay olur mu olmaz mı diyorlar.
Ya şimdi e, Depay açıkçası Galatasaray'ın tam olarak gündeminde yok. Galatasaray sağ gösterip sol vurabilir. Böyle klişe bir laf ama e, Dembele için biliyorsun uzun zamandır gündemindeydi. Görüşmeler yapıyordu. Dembele'yi Ocak ayında almak istiyordu fakat Dembele Ocak ayında alması çok zor gözüküyor. Sezon sonu için girişimler sürüyor. Görüşmeler devam ediyor. Depay'a farklı takımlardan da teklif oldu ve maliyet açısından da yüksek olduğunu duydum yöneticiler tarafından. Dolayısıyla e, bu transfere zor gözüyle bakılıyor. Alternatifler için araştırılıyor. Dembele için çok gerçekten yoğun baskı var. Görüşmeler menajeri aracılığıyla e, oyuncuya ulaşılmaya çalışıyor. Karşılıklı teklifler veriliyor. Onun dışında yerli bir golcü için Deniz Undav'la ilgili bir takım girişimler var ama ben o transferi biraz zor görüyorum. Daha önce de bunu ifade
Biliyorum, ben de seninle bu konuda da aynı fikirdeyiz. Ben de Deniz Undav'ın e, Süper Lig'de bir takıma transfer olacağını düşünmüyorum.
Ben zor düşünüyorum. Yani zor olduğunu düşünüyorum. Israrla yazılıyor, çiziliyor ama Deniz Undav transferini çünkü neden zor olduğunu düşünüyorum. Belçika Ligi'nde otuz gol attığı zaman, otuz mu otuz bir mi gol attığı zaman da Türkiye'de bir takım teklifler almıştı ama olmadı. Sonra İngiltere e, Ligi'ne gitmek zorunda kalmıştı. Hani iyi bir golcü, hızlı bir golcü ama Türkiye Ligi'nde e, bilmiyorum ama Galatasaray bana göre zor. Bir takım teklifler var, bir takım görüşmeler var ama ben e, açıkçası senin gibi zor düşünüyorum. Yani Deniz Undav'ın bu Türkiye'de olmasını zor düşünüyorum. Yani zor olanlardanım. O transfere zor bakanlardanım. Onun dışında sürpriz isimler çıkabilir. Hala sol bek için çok ciddi bir çalışma var. Sol bek için e, Hollanda'da bir takım isimlerle görüşüldüğü, genç ve tecrübeli olduğu, Fransa'dan yine keza bir iki isimle temas halinde olduğunu. Türkiye'de bakıldığı zaman öyle çok fazla yerli sol bek yok. Yani Kazımcan bugün baktığım zaman bugünkü performansı İstanbulspor maçına kadar kıyaslayacak, ona bakacağız. Emre Taşdemir var. Devre arasına kadar böyle gidilecek. Yani altı maç bu şekilde gidilecek. Sonrasında mutlaka ben bir sol bek transfer yapıldığını düşünüyorum. Patrick Van Aanholt'un gideceğini daha önce de söyledik. Ee, ne kadar az zarar edilirse o kadar iyi olacak. Belki Türkiye Ligi'nde, Süper Ligi'nde, belki de yeniden buradan e, başka liglerde diyelim. İngiltere Premier Ligi zor gözüküyor artık onun için. O yüzden e, bir sol bek, bir forvet, belki bir de kanat. Stoper transferi biraz belirsiz gibi. Ama şuna bağlı.
Şuna bağlı biraz ama bir yandan da şimdi e, ben Metehan'la Emin'in de Okan Hoca e, yönetiminde şans bulacağını düşünüyorum. Daha çok da Metehan'ın.
Ya Metehan'ın konusunda geçen e, birkaç gün önce Tolunay Kafkas'ın çok iyi açıklamaları vardı. U yirmi bir takımından fizik olarak olsun, kendini gelişim açısından çok geliştirdiğini ve Galatasaray'da çok e, dikkat çekecek işler yapacağını e, ifade etmişti. Tolunay Hoca'yla çok fazla fikir ayrılığına aynı yerde birleşmem söz konusu değil ama Metehan konusunda birleşiyorum. Çünkü Tolunay Hoca'nın uzun zamandır U yirmi bir takımında bir başarısının olmadığını e, dikkate alırsak ben bu konuda hep e, söyledim. Başarısız bir altyapımız var. Ama e, Metehan konusunda yaptığı açıklamalara birebir katılıyorum. Metehan'ı çünkü hem antrenmanlarda hem maçlarda izlediğim Metehan Galatasaray'da uzun yıllar hizmet edebilecek potansiyele sahip. Nelson'un takımda kalıp kalmayacağı çok önemli. Eğer on dört on beş milyon euroları şu anda beğenmeyen Galatasaray yönetimi yirmi milyon euroları görürse bu rakam gerçekten de satılabilir bir oyuncu. Fenerbahçe nasıl Kim Min-jae'yi sattı? Yerine oyuncu alabilir.
Hı hı.
E diğer taraftan Matias Ross'un sakatlığı biliyorsun uzun sürecek denilmişti. Belki devre arasında bonservisi dondurabilir, lisansı iptal edilir denilmişti. O da e, olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü iyileşme süresi çok iyi gidiyor. Yani ikinci yarı takımla beraber olmasına çok yüksek ihtimal bakılıyor. E, Emin Bayram var. Buraya bir stoper transfer tarafı ancak ben e, Nelson'un gitmesiyle beraber olacağını düşünüyorum. Yoksa bir stoper takviyesinin ben çok fazla beklemiyorum. Orta Barış Alper'in e, performansı, Berkan'ın performansı, bugün muhtemelen Berkan on birde oynayacak. Sergio'nun takıma döneceğini düşünürsek, evet Galatasaray'da büyük oynuyor ama gelecekler ve gidecekler konusunda. Yani büyük oynuyor derken şunu e, ifade edebilirim başlığımıza göre. Galatasaray sezon başında gözden çıkardığı oyuncudan on beş milyon euro bekliyorsa, sezon başında Marcao'yu on beş milyon liraya satarak on milyon euro hatta bonuslarla beraber bugün Nelson'da on beş milyonu kabul etmiyorsa Galatasaray büyük oynuyor demektir. Forvet konusunda Depay değil, eğer Dembele ile konuşuyorsa büyük oynuyor demektir. Galatasaray yönetimi bir milyar T L otel satışlarından gelir elde ettiyse, Rivevo Florya'ya e, daha henüz dokunmadıysa bile buralardan gelecek paralarla beraber ya da buradan gelecek olan dolarlarla beraber düşüncesi çok daha farklı yerlerdeyse büyük oynuyor demektir. Tabii saha sonuçları önemli, transferler önemli. Sezon başı çok iyi transferler yapıldı. Son gün özellikle ligin bitimiyle beraber ben Ocak ayının ilk haftalarından itibaren Galatasaray'ın bir iki tane transfer açıklayacağını düşünüyorum açıkçası.
Ee, ben de şunu söyleyeyim. İnsanlara ne diyor ki e, Nelson transferi Sevilla şu an kesenin ağzını açar. Çünkü Marcao sakatlandı diyorlar ama benim düşüncem şu. Marcao sol stoper, Nelson sağ stoper. Şu an Sevilla para ağırlığı olarak e, önceliğini sol stopere verecek. Çünkü ilk eksiği sol stoper. Ardından Nelson'la ilgili bir planları var. O yüzden e, açıkçası şunu söyleyeyim. Ben daha çok Sevilla'nın sol stoper transferine öncelik vereceğini düşünüyorum ve bununla ilgili de İspanyol basınında tabii ki haberler okuyorum. İzleyici yorumlarına geçeceğim ben şimdi tekrardan. Ee,
Sevilla'dan başka takımlar da çıkabilir yalnız. Biz Sevilla'ya kilitleniyoruz ama Sevilla dışında da başka takımlar da çıkabilir Nelson için.
tabii ki ben açıkçası İtalya Ligi'ne de uygun bir stoper olduğunu düşünüyorum. İtalya Ligi'nden Şöyle söyleyeyim hatta, e, Antalya kampı sonrası Galatasaray'da sürpriz, e, talipler çıkabilir Nelson'a. Biliyorsun orada bir sürü İtalyan ekibi vardı. Ben İtalyan futboluna uygun olduğunu düşünüyorum ve İtalya'dan bir talip gelirse hiç de, e, şaşırmam.
Olabilir. Çok da yeri olur. Yani Kim Min-jae de biliyorsun öyle bir anda oralara gitti. Orada Türkiye Ligi çok sıkı takip ediliyor. Olursa ben de şaşırmam. O yüzden biz hep Sevilla'ya odaklandık ama bir anda İtalya'da bulabilir kendisini.
Savaş abi şimdi kısa soru kısa cevap yapalım. Yayınımızın sonuna geldik. E, Medet Şen demiş ki bence Rashica'nın bonservisi daha elzem demiş Icardi'ye nazaran.
Rashica'nın bonservisini almak gerçekten kolay olmayacak. Yönetim çalışıyor. Çok iyi de bir performans sergilemeye başladı. Ama e, dokuz on milyon eurolara almak bile zor gözüküyor. Galatasaray yönetimi bir formülü buluyor. Eski Galatasaraylı kalecisi Aykut Erçetin menajeri Cenk Ergün bu konuda çalışıyor. Tamamen yok diyemem ama bir çalışma var. Zor gibi gözüküyor. Kadroya gelecek.